Herkese merhaba. Bu videomda sizlere Gmail hesapları açarak internet üzerinden para kazanabileceğiniz bir site göstereceğim arkadaşlar. Siteye geçmeden önce YouTube kanalımıza da bir göz atmayı unutmayın. Burada birçok içeriğimiz mevcut. Buradan beğendiğiniz bir video varsa izleyip siz de bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz lafı uzatmadan Gmail hesabı açarak para kazanacağım sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, para kazanma sitesine geldik. Sitenin linki kazançmatik nokta com. Sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siteye geldikten sonra buradan giriş kayıt butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Ve buradan kayıt ola tıklıyoruz. Buraya bildiğiniz gibi siteye kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. E, kendi kullandığınız telefon numarası ve e-mail adresinizi girin. Çünkü sitede doğrulama var arkadaşlar. Bu bilgileri doldurup kayıt oluyorsunuz. Ardından giriş yap diyorsunuz. Ve buradan kullanıcı adı ve şifrenizi girerek buradaki tikleri doldurarak giriş yap butonuna tıklıyorsunuz ve siteye giriş yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, siteye giriş yaptık, böyle bir ekrana geldik. Benim bin yüz elli yedi puanım var arkadaşlar. Sitede görevler yaparak puan kazanıyoruz. Kazandığımız puanları da bakiye olarak çekebiliyoruz hesabımıza arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu çok kısa bölüyorum. Size çok hızlı bir şekilde hemen bir sosyal medya marketi tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Sitenin linki en ucuz s m nokta com. Bu sitede dilediğiniz gibi takipçilerden, beğenilerden sipariş verebiliyorsunuz arkadaşlar. Kategorileri göstereyim sizlere. Instagram takipçi, beğeni, izlenme, TikTok takipçi, izlenme, beğeni, işte YouTube abone, izlenme gibi bütün sosyal medya platformlarından takipçi, beğeni, izlenme kategorileri mevcut. Kategori seçtikten sonra karşımıza servisler çıkıyor ve bu servislerden dilediğimiz gibi siparişler oluşturabiliyoruz. Servislerin yanında yazan tüm fiyatlar servislerin bin adet fiyatları. Servis seçip link ve miktar girerek hemen siparişinizi oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakiye de ihtiyacınız olursa sol menüden bakiye ekle diyerek bu sayfadan bakiyenizi yükleyebiliyorsunuz. İstediğiniz ödeme yöntemi seçiyorsunuz arkadaşlar buradan. İsterseniz kartla, isterseniz havale E F T ile bakiyenizi yükleyebiliyorsunuz. Bakiyenizi yükledikten sonra yeni sipariş diyerek siparişlerinizi oluşturabiliyorsunuz. Eğer siteyle ilgili bir sorun olursa canlı destek ve destek kısmında mevcut sitede. Şimdi lafı uzatmadan tekrardan para kazanma sitemize geçelim. Benim bin yüz elli yedi puanım on bir T L elli yedi kuruş yapıyor arkadaşlar. Bu sitede yüz puan bir T L yapıyor. Soldaki menüden görev işlemlerinden yeni görevler diyerek görevlere ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi görevler çıkıyor. Bu videomuzun konsepti olan Gmail açma görevi de burada arkadaşlar. Şöyle görev işlemleri diyorum. Böyle görev detayları yazıyor burada arkadaşlar. Bunları mutlaka okuyun. Türkçe isim soy isim olacak. Ee, işte tarama maili falan olacak diyor. Bu bilgiler görevden göreve değişiyor arkadaşlar. Gmail hesaplarınızı açıyorsunuz. Buradan açıklama kısmına Gmail adresi iki nokta üst üste şifreyi yazıp gönderiyorsunuz. Açtığınız Gmail başına bir T L kazanıyorsunuz arkadaşlar. on tane gönderirseniz on T L bakiye ekleniyor hesabınıza. Sonra gönder diyerek siz de bakiyenizi kazanabilirsiniz. Sadece Gmail görevleri de değil, daha birçok görev mevcut arkadaşlar. Göstereyim sizlere. Böyle YouTube görevleri var, Telegram görevi var, işte Instagram görevi var. Sitede bir sürü görev var. Bunları yaparak bir sürü puan kazanabilirsiniz. Onun dışında ödül kazan kısmında da gene izle kazan, link geç kazan vesaire mevcut.
İzle kazanı göstereyim. Burada şöyle gördüğünüz gibi videolar çıkıyor. Bunları izleyerek puan kazanabiliyoruz arkadaşlar. Veya link geç kazan var. Buradan da linkler geçerek puanlar kazanabiliyoruz arkadaşlar. Link geçtikten sonra karşımıza çıkan ekrandaki görevleri yapıyoruz ve linki geçiyoruz. Ardından puanımızı kazanıyoruz. Ve sol menüde günlük bonus var, onu da göstereyim. Bu sayfadan da günlük on puan bonusunuzu alabilirsiniz arkadaşlar. yirmi dört saatte bir bonusunuzu toplayabiliyorsunuz. E, puanlarımızı topladıktan sonra buradan geliyoruz. Bakiye işlemleri sayfasından bakiye çek yatır diyoruz. Sol menüden dilersek bakiye ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Eğer görev vermek istiyorsanız bakiye ekleyebilirsiniz. Dilerseniz de bu sağ kısımdan da bakiye çekebiliyorsunuz. Minimum bakiye çekme tutarı üç bin puan arkadaşlar. üç bin puan ulaştıktan sonra buraya üç bin yazıp bakiye çek diyorsunuz. Profil sayfasından eklemiş olduğunuz, şöyle profil sayfasına gidip I B A N veya Papara numaranızı ekleyebilirsiniz. Oradan eklemiş olduğunuz I B A N veya Papara numaranızı ödemeniz gönderiliyor arkadaşlar. Bir de referans kısmını göstereyim. Bu kısımdan da siteye referans getirerek gene bakiyeler kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Referansınızın her yaptığı görevden siz de yüzde on pay alıyorsunuz. Bu onların bakiyesinden düşmüyor. Size ekstra olarak ekleniyor arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.